Kasım ayına giriş yaparken oldukça gökyüzünde önemli gezegen geçişleri, retrolar, retrolardan çıkışlar, oldukça hareketli bir ayın bizi beklediğini söyleyebilirim. Ve bu ay burçlara göre neler getirecek? Yükselen burcunuza göre hangi alanlarda daha fazla etki alacaksınız? Tüm bunları şimdi biraz detaylandırmak istiyorum. Öncelikli olarak YouTube kanalıma abone olursanız, paylaştığım videoları beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden bunun için çok teşekkür ederim. Evet, Kasım ayını yükselen burçlara göre şimdi anlatacağım. Eğer yükselen burcunuza biliyorsanız, buna göre dinlerseniz yaşam alanlarınızı daha net bir şekilde anlamlandırabilirsiniz. Ama yükselen burcunuzu bilmiyorsanız güneş burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Sevgili koçlar, Kasım ayı sizin duygusal olgunlaşma getirecek ve içsel dünyanıza bir teslimiyete aslında sizi yönlendirecek etkiler taşıyor. Mars, bu sizin de tabii Koç burcunun yöneticisi, Yay burcuna geçiş yapıyor. Bu yüzden sizin açınızdan oldukça önemli ve olumlu bir etki yaratacak. Burada yaşama bakışınız, felsefeniz, vizyonunuz genişleyebilir. Hayatınıza daha yeni bir yollar açmak isteyebilirsiniz. Akademik eğitim imkanları oluşabilir. Uzaklara seyahatler, farklı kültürler, yabancılarla iletişimlerin, hatta ticari yolların artması. Yine öğretici bir rol üstlenebilirsiniz. Basın yayın konularında oldukça aktif olacak, motivasyonunuzun yüksek olacağı bir süreç sizi bekliyor. Boğa burcundaki dolunay 5 Kasım'da gerçekleşecek ve bu dolunay özellikle sizin maddi konulardaki farkındalığınızı arttıracak bir etki taşıyor. Kazanç, harcama dengenizi, bütçeleme konuları, hep buralardaki bir farkındalık, bu farkındalığın üzerine alacağınız aksiyonlar, öz değerinizi arttıracak eğitimler almak ve bunları uzun vadeli bir istikrarlı bir duruma, çalışmalara yönlendirmek dikkat çekici olabilir. 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Bu da özellikle sizin ortaklı kazançlar, finansal yatırımlar, başkalarından aldığınız destekler, yine kredi, vergi gibi konulardaki gelişmeleri biraz daha sizin kendi yönünüze göre, kendi ihtiyaçlarınıza göre olumlu bir şekilde etkileyeceğini söyleyebilirim. Ancak burada çok fazla olayları kontrol etmeye çalışmak, manipüle etmeye çalışmak iyi olmayacaktır. Biraz daha işbirlikleri içerisinde kalmanız size destek yapar. Hırstan uzak durmanızı öneririm. 10 Kasım'da Yay burcunda Merkür retroya geçiyor. Bu Mars'ın Yay burcuna girmesi sizi ne kadar motivasyonunuzu yükseltecekse hayattaki anlamlandırma, büyümeyle ilgili Merkür'ün burada retroya Etmesi aslında biraz orada ters enerji olarak çalışıyor ve Kasım sonuna kadar, düze dönene kadar biraz orada harekete geçmenizi engelleyebilir. Ve bu sebepten dolayı retro süreci boyunca bu 19 Kasım'a kadar yayda olacak. Biraz seyahat planlarınızda ya da herhangi bir alacağınız kendi hayatınızla ilgili önemli kararlarda özenli olmanız iyi olacaktır. 20 Kasım'da da Akrep Burcu'nda bir yeni ay var. Bu Akrep Burcu yeni ayı yine Venüs'ün de ortaklı yatırımlar, finansal destekler alanına geçişiyle birlikte getirdiği gelişmelerde artık bir yeni başlangıçlar, yeni adım atma, yeni karar alma konuları getirebilir. Burada borç alacak konularında da biraz dikkatli olmanızı önereceğim. Burada yine psikolojik olarak duygusal açıdan da bir dönüşüm zamanı, bir rehabilite olma süreci de getirebilir. Bu yeni ayla beraber bazı eski konuları geride bırakıp şifalanma yolları açılabilir. 30 Kasım'da da önemli geçiş var sevgili koçlar. Venüs Yay burcuna geçiyor. Bu da çok sizi destekleyen, ruhunuzu hafifleten, hayata daha umutlu yaklaşmanızı veren bir enerji getirecek. Merkür de düze dönüyor. Artık zihinsel baskılar ortadan kalkıyor ve hayatınızın biraz daha rahat akacağı bir süreç Kasım itibariyle sizi bekliyor olacak. Güzellikleriyle gelen bir ay olmasını dilerim. Sevgili boğalar, Kasım ayında seni en çok etkileyen olaylar ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, sözleşmeler, hep bu alanlarda oldukça yoğun bir şekilde etkiler alabilirsin. 4 Kasım'da Mars Yay burcuna geçiş yapıyor ve bu özellikle ortaklı yatırımlar, finansal destekler, eşten gelen kazançlar, vergi, nafaka, miras, kredi gibi durumlarda hareketliliği arttıracak, borç alacak konularında temkinli olmanı öneririm. 5 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay senin duygusal açıdan bir netlik kazanmanı getirecek. Aslında kendi burcunda gerçekleşiyor. Neyi bırakıp neye sahip çıkmak gerektiğini göz önüne koyacak bir farkındalık oluşturacaktır. 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve Akrep Burcu'na geçiş yapmasıyla beraber senin ilişkilerdeki daha tutkulu, dönüşümü tetikleyen bir enerji içerisinde kalmanı getirebilir. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik alanlarındaki duygusal derinlikler artabilir. Burada gizli olan ya da sırlar gün yüzüne çıkabilir.
8 Kasım'da da Uranüs'ün tekrar Boğa burcuna geri dönmesi senin için oldukça önemli. Çünkü senin burcuna geri dönmüş yapıyor. Burada da özgürleşme arzun yükselebilir. Sürprizli, beklenmeyen gelişmelere açık olabilirsin ve kendini daha farklı, özgün bir şekilde ifade etmek rahatlığına da erişeceksindir. 10 Kasım'da Yay burcunda Merkür Retro'ya dönüyor. Bu özellikle ortaklı paralar, yatırımlar, finansal destekler, kredi, maddi konularda, senin cebinin dışındaki maddi konularda biraz yavaşlamalar getirebilir. Tekrardan gözden geçirme, revize etme ihtiyacı duyduğun konular ortaya çıkabilir. Burada maddi anlamda sözleşmelere, taahhütlere girmeye dikkat etmeni öneririm. 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ayda senin yine ikili ilişkiler, partner ilişkisi, evlilik, ortaklıkla ilgili alanlarındaki bir yeni başlangıç, yeni adım, bir şifalanma, ilişkiyi, mevcut ilişkiyi daha üst bir seviyeye taşıma, evlilik gibi konularla ortaya gelmesi, yeni kapılar açılmasını getirebilir. 30 Kasım'da ise Venüs Yay burcuna geçiyor. Bu da özellikle duygusal yükleri hafifleten bir enerji olacak. Paylaşımlarda derinlik art, daha özgürleşeceğin, daha ilişkileri daha rahat yönetebileceğin bir ortam oluşabilir. Güzelliklerle gelmesini dilediğim bir Kasım ayı olsun.